Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Barbie gizli oda videosu çekiyoruz. Ve burada yanımızda kim var?
Aa, uçuyor.
Yaramazlık yapmak isteyen bir Asel Mira var.
Uçuyor.
Asel Mira, bunlar sana olmaz.
Uçuyor.
Ne yapıyorsun ya?
Anne uçuyor.
Uçuyor resmen ya. Kızım bunları alamazsın sen.
Doğru.
Arkadaşlar bugün en güzel acaba gizli oda hangi Barbie'nin olacak?
Anne. Anne. Arkadaşlar ama bunda bir değişiklik var.
Anne. Evet.
Şarkımız var.
Çarkımızı getir anneciğim, şöyle aşağıya doğru koy.
Anne. Anne. Anne bence Asel'e bir tane şey verelim de rahatlasın.
Efendim. O zaman Aselmira'ya başka bir şey verelim.
Oje verelim.
Çünkü bunlar... Hayır anneciğim olmaz. O zararlı olabilir. Ağzını açarsa ağzına sokabilir. Aselmira'ya başka bir oyuncak verin anneciğim.
Şimdi da.
Ee, tamam al bakalım bunu. Bununla oynarsa eğer tamam, Aselmira'dan bir süreliğine kurtulduk.
Evet.
Oldu mu Aselmira anneciğim? Sevdin mi onu? Herhalde sevmiş arkadaşlar.
İlk başta ben.
Sesi çıkmıyor. Şimdi bir dakika çarkımızı şöyle döndürelim. Arkadaşlarımıza bir anlatalım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi gizli odayı bu masamızın altına yapacağız.
Bir de
Ama e, bu gizli odada en güzel Barbie hangisi olacak? Arkadaşlarımıza oyunumuzu anlatalım mı?
anlatalım. Ben anlatabilir miyim?
Anlatalım. Anlat bakalım.
Arkadaşlar mesela çevirdik. Barbie, Barbie geldi. Barbie geldiyse buradan istediğimiz bir tane şey alabiliriz.
Arkadaşlar burada böyle bir sürü Barbie'li, böyle silgilerimiz, kalemlerimiz, kalem tıraşımız, işte orada Barbie parfümümüz, ojelerimiz, makyaj malzemelerimiz, şurada biraz abur cuburlarımız ve Barbie yastıklarımız var.
Aha!
Mesela diyelim ki iki tur üst üste Bahar'a Barbie çıktı, Banu Alya'ya pas çıktı. Bahar eğer isterse bu iki Barbie yastığını da alabilir. Doğal olarak e, gizli odası Bahar'ın daha güzel olabilir. Ama tabii Banu Alya'ya daha fazla çıkıp daha fazla Barbie karakterini alırsa Banu Alya'nın gizli odası daha güzel olabilir. O zaman hemen oyunumuza başlayalım.
Bence de.
Çevir bakalım Banu Alya.
Ben ben.
Dur Banu Alya çevirsin anneciğim, onu dedik. Acaba Barbie mi gelecek, pas mı gelecek arkadaşlar? Çok merak ediyorum.
İnşallah Barbie de.
Barbie geldi.
Barbie.
Ne alıyorsun şimdi sen bu kadar şeyin içinden?
Barbie.
Aa, sihirli bir çubuk aldı Banu Alya.
Evet, bunu sihir yapabiliyorum.
Güzel seçim. Hadi bakalım Bahar'cığım, sen çevir.
Anne ama ikisini de alırsa ben bir tanesini ışınlarım buraya.
Acaba ne gelecek? Hadi bakalım, bilemiyorum artık. Barbie geldi.
Barbie.
Ne alacaksın anneciğim? Hadi güzel seçimler yapın. Bakın önemli seçimler yapın.
<laughs> Ben bu.
Aa, güzel seçim yaptı Banu Alya. Senin de bir yastık alman lazım. Bak ablan en önemli Barbie karakterlerden birini aldı anneciğim. Hadi Barbie gelsin.
Pas geldi.
Hii, pas geldi Banu Alya. Hiçbir şey alamıyorsun bu tur.
Hadi bir daha döndürebilir miyim?
Hayır, öyle bir hakkımız yok. Sadece Barbie gelirse istediğinizi alıyorsunuz. Pas gelirse hiçbir şey alamıyorsunuz. Bakın Asel Mira yine orada arkadaşlar. Bakalım Bahar'a tekrar bir Barbie geldi.
Barbie. Hayır.
Acaba Bahar ne alacak? Oo, çok güzel pembiş bir çikolata aldı. Sıra Banu Alya'da. Banu Alya sana ne çıkacak acaba anneciğim?
Pas gelir.
Barbie gelsin ya bu sefer.
Evet, Barbie gelsin.
Banu Alya yastığı al anneciğim, yastığı al. Yastığı al.
Zaten
Aferin sana. Hadi çevir bakalım Bahar'cığım. Bak şimdi de ablasının saçlarını yolmaya çalışıyor. <laughs> Ba Asel Mira sen oynamak istiyorsun ama küçüksün anneciğim. Ya ne kadar şanslı, hiç pas gelmedi arkadaşlar Bahar'a.
Barbie.
Hii, bakayım rengarenk bir makyaj malzemesi seçti.
Yes! Ben dönüyorum.
Al al. Döndür anneciğim.
O.
Allah. Hadi döndür. Barbie gelsin Banu Ali'ye ya.
Ama yirmiden de çıkmamamız lazım.
Hey Barbie, hey Barbie.
Hadi hey Barbie. Evet hey Barbie. Barbie geldi. Hadi bakalım istediğini al Banu Ali'ciğim.
Barbie.
Barbie'li parfüm aldı, inanmıyorum. Bahar. Nasıl almadın bu Barbie parfümünü ya?
Ya.
Neyse hadi çevir olsun. Daha arkadaşlar baksanıza bir sürü Barbie'li. Baksana Barbie'li makyaj setimiz falan var. Aa, Bahar'a pas geldi Bahar.
Oh.
Olsun hadi Banu Ali çevir bakalım.
Gülüyor ya.
Acaba Banu Ali'ye pas mı gelecek, Barbie mi gelecek?
Pas pas pas.
Barbie, Barbie.
Bakalım.
Ay bye bye bye.
Barbie geldi.
Barbie.
Hey Barbie, hadi bakalım hangisini alacaksın Hey Barbie? Hadi seç bakalım, bak çok güzel şeyler var. Abur cuburlar da var orada. O gizli odada çünkü yirmi dört saat kalacaksınız ya. Hadi çevir bakalım. Acaba Bahar'a ne gelecek? Bence Barbie gelecek Bahar'a. Barbie geldi.
Yes.
Barbie.
Sen ne seçiyorsun anneciğim? Abur cubur mu alacaksın yoksa bunlardan mı? Barbie'li bir kalem mi aldın? Ay bu da ne kadar güzelmiş. Barbie'nin resmi var.
Satın aldım.
Al bakalım, tamam bu da senin. Hadi Banu abi hemen sıra sende hadi.
Asel bira.
Ay sen biraz oradan bir şeyler istiyor. Onun oyuncağı düştü mü anneciğim? Sürpriz yumurta vardı herhalde, düşürdü. Banu Ali ya pas geldi ya.
Hayır hayır ben
Olmaz anneciğim olmaz. Bak öyle yapma, kırarsın anneciğim orayı. Çevir bakalım Bahar'cığım. Acaba Bahar'a ne gelecek? Pas geldi.
Ya.
Banu Ali sıra sende. Acaba Banu Ali'ye ne gelecek? Bence Barbie gelecek arkadaşlar.
Pas geldi.
Aa, ona da pas geldi.
Ne oluyor ya?
Hadi Bahar çevir.
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Başta çok şanslıydınız ama sonlara doğru. Aa, Barbie geldi.
Yes, Barbie geldi.
Hadi bakalım. Bahar da çok güzel pembiş bir kremalı bisküvi aldı arkadaşlar. Şimdi sıra Banu Alya'da.
Pas geldi.
Pas geldi. Şimdi şöyle yapalım. Bakın. Bundan sonra kime ba- kime Barbie gelirse o kişi istediği üç tane şey alabiliyor. Üç tane.
Wow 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 wow.
Hadi döndür bakalım. Barbie geldi.
Yes.
Üç tane şey alabiliyorsun.
Üç tane.
Hadi. İstediğini alabilirsin. Oo, Barbie'li kalem tıraş.
Bana da Barbie gelirse ben de alabilirim değil mi?
Tabii anneciğim. Aa, Asel Mira şu an çığlık çığlığa. O da bir şeyler istiyor. Ben de Barbie olmak istiyorum diyor. Ama daha küçüksün anneciğim. Barbie olmak için biraz daha büyümen lazım. Tamam mı?
Çok heyecanlısın ama olmaz. Ruj seçtin. Kalem tıraş seçtin Barbie'li ve başka?
Hmm, bir de bunu seçiyorum.
Ay çok güzel bir anahtarlık arkadaşlar. Hem de pembiş pembiş. Tamam al bakalım. Sıra Banu Alya'da.
Üç tane.
Hadi anneciğim bak Barbie gelirse üç tane anneciğim üç tane şey seçeceksin.
Hadi anne. Pas geldi.
Ay ama durdurdun. Tamam dur, bir daha çevir. Tamam elleme artık. Şansına bahtına. Barbie geldi.
Barbie geldi.
Hadi üç tane bir şey seçebilirsin. Seç bakalım. Bak Banu Alya Barbie'li makyaj seti var orada.
Bir tanesi.
Oo, Barbie'li kalem tıraş aldı.
Bunu.
Barbie'li makyaj seti aldı.
Son. Ve
Oo, çok güzel arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Her yeri sim. Var ya sen de az değilsin. Hadi Bahar çevir bakalım. Hadi Barbie gelsin inşallah Bahar'a da bakalım. Ay pas geldi.
hayır.
Olmaz ama olmaz anneciğim.
Anladım. Ama bana öyle bir hakkı verdin mi?
İyi tamam hadi çevir yine. Acaba ne gelecek?
Ben durdurdum.
Ama anneciğim olmaz ki üçüncü sefer oluyor.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Barbie geldi. Sen de üç tane bir şey seçebilirsin.
Bir tane oje alacağım.
Evet.
Anne iki tane olsun mu bence? Bir tane alacağım.
Üç tane anneciğim. Herkesin hakkı üç tane.
Bir tane de.
Başka. Aa, silgi mi aldın Barbie'li ya? Ne kadar güzel şeyler seçiyorsun Bahar. Hadi Banu Alya çevir bakalım.
Ana çıktı.
Olsun anneciğim kapat. Barbie, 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 Barbie.
Hadi Barbie. Barbie geldi.
Hadi bakalım gel. Üç tane.
Hmm. Sil.
Oo, Barbie'li silgisini aldı ablası gibi. Kalemini aldı.
Tamam.
Başka? Bak orada çok güzel pembiş bir kolye de var anneciğim. Onu da alabilirsin.
O benim ama.
Evet. Ama anneciğim Barbie ona geldi. Sıra şimdi sende. Sen çevir bakalım.
Hı.
Barbie geldi ya. Vallahi Bahar da bugün çok şanslı. Bir tane abur cubur seçti arkadaşlar. Simli bir makyaj seti seçti.
Bir de el kremi.
Oo, pembiş bir el kremi. Sıra Banu Alya'da. Çevir bakalım Banu Alya.
Ana benim elimi yıkıyor.
Çevir. Bakalım Banu Alya'cığım acaba sana ne çıkacak?
Barbie.
Barbie! Hadi seç bakalım. Üç tane bir şey seçebilirsin. Zaten bayağı az bir şeyler kaldı.
Oje.
Oje seçtin.
Bir tane.
Evet, makyaj seti seçtin. Bak burada sim de var Banu Alya. Hadi geç bakalım. Sıra Bahar'da. Bakalım Bahar ne seçecek? Hadi Barbie, Barbie, Barbie. Barbie geldi. Üç tane bir şey seçebilirsin. Bak bu bileklikler de çok güzel. Barbie çok süslü olduğu için anneciğim. Bileklik de seç bence. Bir tane daha bir şey seçebilirsin. Bak bu da güzel, ojelerden de alabilirsin. Renkli renkli oje sürebilirsin böyle tırnaklarına. Pembiş karakterli. Kızım ha üç tane. Ay dört tane alıyor bu da, gözü doymuyor. Banu Alya çevir bakalım. Şimdi acaba sana ne çıkacak?
Tamam.
Hadi Barbie, Barbie, Barbie gelsin Banu Alya'ya da.
Pas geldi. Olmaz anneciğim ama ablan çevirmek zorunda.
Bir daha bir daha. Ablam bir tane daha aldım.
Ama hayır, ikiniz de çevirdiniz birer defa daha. Hayır, şimdi artık öyle bir hak yok. Şimdi Bahar çevirecek. Çevir bakalım Bahar'cığım. Acaba ne gelecek? Aa, ona da pas geldi.
Aa.
Sıra Banu Alya'da. Çevir bakalım.
Bana da pas geldi.
Barbie, Barbie, Barbie.
Pas geldi.
Pas. Bahar sıra sende kızım. Ne oluyor böyle ya?
Ne oluyor?
Ay tekrar pas. Aa. <laughs> Bence şimdi Barbie gelecek. Ne diyorsunuz? Barbie geldi. Hadi üç tane.
Ya ama orada.
Aa, üç tane bir şey seçebilirsin. Bir, iki, üç. Al bakalım o zaman. Bu da senin oldu. Bunu da koyabilirsin. Bak bu da pembiş zaten anneciğim. Şimdi arkadaşlar bu gizli odalara bakacağız. Siz şimdi en çok kimin gizli odasını beğenirseniz lütfen yorumlara onun ismini yazın. Asel Mira, sen de gelecek misin buraya? Ha? Küçük tontonum benim, sen de gelecek misin buraya ya? Bak gözü burada biliyor musunuz? Bir bıraksak var ya buraları böyle darmadağınık eder. Bakalım arkadaşlar bu taraf Bahar'ın gizli Barbie odası.
Sen de...
Arkadaşlar baksanıza şöyle neler almış neler.
Anne oyun izliyor ya.
Öyle birbirinize şeyler söylemeyin. Arkadaşlar Bahar'ın gizli odası burası. Bahar'ı beğendiyseniz yorumlara Bahar yazıyorsunuz. Şimdi de Banu Alya'nın tarafındayız.
Arkadaşlar benimkini beğenmezseniz size şehir yaparım.
Aa, öyle şey olur mu arkadaşlarımıza güzel güzel şeyler yap. Arkadaşlarımız ne istiyorsa böyle sihir yap, onların hepsi onların olsun, tamam mı? Arkadaşlar baksanıza Banu Alya'nın da böyle çok güzel Barbie'li makyaj seti var, Barbie. Aa, ne yapıyorsun kız?
Ya!
O kardeşin anneciğim, öyle haksızlık olmaz ama o aldı. Durun kavga etmeyin. Şöyle Barbie'li bir parfümü var. Ojeleri var. İşte böyle.
Benim de hocam var.
Evet senin de vardı.
Sileceğim ve kendi isteğimi olacak.
Tamam, bir arkadaşlarımıza biz ilk önce bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar.
Anne önce bir sileyim de.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bakın bir de burada tatlış bir Asel Mira'mız var. Onu seviyorsanız Asel Mira'da yazabilirsiniz. Merhabalar arkadaşlar, ben bugün Bahar, Banu Alya kuzenleri için bu gördüğünüz bir sürü abur cuburlardan aldım. Tabii ki bunları hemen onlara vermeyeceğim. Bunları içeriye salona onların yanına götüreceğim. Bunların hepsini saklayacağım. Acaba hangisi en çok abur cuburu bulacak? Arkadaşlar böyle göz jelibonu aldım. Çünkü çocuklar bunun tadını çok merak ediyordu. Böyle Ozmo e, tüp çikolatalardan aldım. Arkadaşlar bunu da ilk defa deneyeceğiz. Acaba bilmiyorum e, ne yapacak Bahar, Banu Alya kuzenleri? Çünkü içinde tuz dolgusu var arkadaşlar. Bunu videosunda ayrı çekeceğim. Çünkü içinde tuz olduğunu bilmeden çiğneyecekler bunu. Böyle ekşi şekerler aldım. Bonibonlar aldım. Arkadaşlar çubuklu böyle çikolatalardan aldım. Petito çubuktan aldım. Zehra da bağırmaya başladı arkadaşlar. Salona gidelim ve bunları saklayalım. Çocuklar ne yapıyorsunuz bakalım burada?
İyiyiz.
Oturuyoruz.
Size çok büyük sürprizlerim var. Sizin bayılacağınız bir sürü abur cubur aldım. Şimdi onları buraya döküyorum. Gelip yakından bakabilirsiniz. Bakın. Bir şey söyleyeyim, ellemek yok ama herkes uzak dursun bir abur cuburlardan.
Göz jelibon.
Evet, göz jelibon, bir sürü değişik jelibonlar, çikolatalar, ekşi şekerler var. Ama tabii ki bir şey söyleyeceğim. Ben size bunları hemen böyle alın deyip verir miyim?
Hayır.
Vermem.
Hayır.
O zaman hepiniz bu odadan çıkıyorsunuz. Zehra, kız ne yapıyorsun? Yenir mi bu şimdiden? Herkes dışarı çıksın. Kapıyı kapatın. Ben bunları saklayacağım. Sonra bulacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Kim en çok abur cuburu bulursa o onun olacak. Arkadaşlar şimdi benim bunları saklamam lazım. Hemen şuraya bir tane şunu saklayalım. Arkadaşlar şunun birini nereye saklasam? Şunu da şöyle şu yastığın altına koyalım. Ay, bir sürü abur cubur aldım. Ya bayıldı çocuklar bunlara. Şu göz jelibonları Bahar ve Banu Ali hiç denemedi. Mustafa Eren'le Zeynep de denememiş zaten. Şöyle şunu şuraya koymaya çalışsam sığar mı acaba? Bakayım. Ay olmadı. Bu buraya sığmıyor arkadaşlar. Nereye koyabiliriz? Şunu da şuraya koyalım. Şunu da şöyle şuraya koyalım. Evet, daha bir sürü abur cuburumuz var ya. Nereye koyacağım ben bu kadar abur cuburu? Hayır, açmak yok. Kim o açıyor? Kim?
Zehra açıyor.
Zehra, bak sana bu çilek şekeri vermem, tamam? Bekle burada. Ben seni çağırana kadar gelme.
Bekle.
Git. Hayır, çıkmak zorundasın. Ben sana birazdan çağırınca geleceksin, tamam mı? Hadi oynatın birazcık Zehra'yı. Yaramaz Zehra'ya. Arkadaşlar bunu Zehra çok istiyor. Şunu şuraya koyayım da. Zehra belki görüp hemen alır onu oradan. Çünkü Zehra onu bulamazsa bugün gerçekten çok fazla ağlar. Arkadaşlar şunu birini de şöyle şuraya atayım. Şunun birini de şuraya atayım. Evet. Hmm. Şu da çok güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Hiç denemedik bunu ama Bahar ve Banu Alya, tabii ki Mustafa Eren ve Zeynep de yiyeceğine pişman olacaklar arkadaşlar. Çünkü onun içi tuz dolguluymuş. Şunu da şuraya attık. Of, ne kadar çok abur cubur almışım böyle ya. Nereye saklayacağım bu geri kalanı? Arkadaşlar bu geri kalanı da ben saklayacağım. Ee, nerede olduğunu siz de bilmeyin. Bahar ve Banu Alya ile birlikte sizlere de sürpriz olsun. Ben her şeyi sakladım. Şimdi sıra çocukları çağırmakta. Hadi gelin bakalım. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir durun. Bir dakika. Herkes sakince arayacak. Çünkü hepinizi videoya çekmem lazım. Biraz sakin sakin, böyle saldırarak değil de, tamam mı? Çünkü herkes bir şeyler bulacak. Kolay yerleri de sakladım. Başlayın hadi o zaman. Ben bir dakika, ne dedim size? Ne dedim size?
Ne dediğimi?
Yavaş yavaş dedim değil mi? Yavaş yavaş. Sakin sakin diyorum. Aa, bir şey söyleyeceğim ama böyle hızlı bulana kesinlikle buldun verme. Zehracığım sen de arar mısın halacığım? Zehra sen de arasana. Hadi sen de ara. Neredir? Bir yerleri araman lazım. Hadi Zehra sen de bul. Zehra hadi aşkım, seni de bulman lazım. Aa, hepsi buldu arkadaşlar. Zehra hiçbirini bulamadı küçük olduğu için.
Ama bir şey söyleyeceğim. Birazcık yavaş olur musun? Zehra küçük ve o bulamıyor.
Ebrala.
Aa, Mustafa Eren'e bakın ya.
Ebrala. Ben Ze ben Zehra'ya veririm.
Ben de veririm.
Tamam, tamam siz verirsiniz. Ama Zehra hiç bulamadı ya.
Oy.
Olmaz ki bu kadar.
Bunlar kimin?
Benim.
Aa, Bahar, Banu Ali ablası ona verdi. Zehra geri mi aldı ablan ya? Kim geri aldı? Banu Ali niye geri aldı Zehra'dan? Çocukla dalga geçmeyin ya.
Zehra al. Al.
Mustafa Eren öyle yapma. Çocuğu ağlatacaksın ya. Aa.
Oğlum.
Bahar, Banu Ali, Zeynep ne yapıyorsunuz siz ya?
Ben de şundan. Zeynep. Zeynep takasayım ben de şundan bir şey
Hepsini buldunuz ya. Zehra hiçbirini bulamadı ya. Zehra. Hadi Zehra sen de ara. Ya çocuk istiyor, bir tanesi Zehra'ya verin bari ya. Baksana o küçük.
Hayır.
Hadi versene Mustafa Eren.
Hayır vermeyeceğim.
Hoppa.
Aa, verip verip sonra geri kaçıyorsunuz. Zeynep ağlatmayın bak, annenize söyleyeceğim sizi ya.
Hoppa.
Aa, tamam alacığım gel, ben sana yenisini alacağım, tamam mı Zehra?
Başka kaldı mı Ebrala?
Hepsini buldunuz mu? Zehra niye bulamadın sen ya? Buldunuz mu her şeyi?
Bilmiyorum ki.
Aa, kaç parça vardı, niye saymadık?
Ha buldum bir tane daha.
Aa, buldunuz mu?
Ben
Aa, tekrar daha bulmaya devam ediyorsunuz çocuklar.
Dur dur.
Hepsini bir sayalım mı? Ben?
<laughs>
Aa, bütün göz jelibonları Mustafa Eren buldu.
Yo, ben de iki tane buldum.
Bahar sen bulamadın mı hiç göz jelibon?
Gözleri bol bulamadım ben.
Yeah yeah yeah.
Aa.
En çok ben buldum.
Şimdi kim kaçar tane buldu sayalım mı?
Tamam.
Evet.
Hadi sayalım.
Burası benim taraf.
Bir, iki, üç,
Tamam, ilk önce Mustafa Eren'in bulduklarını.
Anne burcu ben
dört, beş, altı,
altı,
arıyorum.
yedi, sekiz, dokuz.
yedi, sekiz, dokuz. Mustafa Eren dokuz tane bulmuş. Şimdi Bahar'ın jelibon ay, şeylerini, abur cuburlarını sayıyoruz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı, evet altı tane de Bahar bulmuş.
Sıra bende.
Sen şimdi Zeynep'in abur cuburlarına bakalım.
Bir, iki, evet.
altı mı dedik? Evet altı. Sonra sekiz, dokuz.
Yedi, dokuz.
Banu Alya.
Benle eşit.
Evet sen de eşit. Bir de Banu Alya'nın abur cuburlarını sayalım.
Bir tane daha buldum.
bir, iki, üç, dört, beş tane de Banu Alya bulmuş.
Burada bir tane
Zehra sana hiç kalmadı mı? Tamam ben Zehra'yı alacağım, tamam mı Zehra?
Ze Zehra bundan çok istiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Acaba e, şey bütün abur cuburları buldunuz mu?
Evet.
Hepsinden beşer tane olacaktı.
E, e, evet.
daha.
Hepsini sayalım. Acaba hepsinden beşer tane var mı? Arkadaşlar şimdi ben tam olarak nereye ne koyduğumu da unuttum açıkçası. Videoyu da kestim çünkü nerede olduklarına bakamıyorum. Şimdi bu ekşi şekerlerden dört tane olacak. Bu birincisi. Şu ikincisi. Başka var mı? Şu üç. Zeynep bir tane de sende var. Onu da ver bakalım bana.
Ben.
Dört. Tamam. Şimdi bunlar Zehra'nın önünde dursun. Zehra sen bunlarla oynayabilirsin. Şimdi şunlardan beş tane vardı.
Al burada.
Bir, iki, üç, dört, beş.
İki, üç.
Tamam, bunlar da Zehra'nın önünde dursun. Zehra bunlarla oyun oynasın. Al bakalım Zehra'cığım.
Gözleri bir tane sakız vardı.
Aa, dur dur.
Şimdi bundan da beş tane vardı. Herkes versin. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar herhalde hepsini bulmuşlar ya. Olmaz ki bu kadar ya. iki dakikanın içinde hepsini buldular.
Bunlardan. Bir tane de bundan vardı.
Bir dakika. Şimdi şunlardan beş tane vardı petitolardan.
dört, beş. Evet, bunları da Zehra'ya veririm. Al bakalım Zehra. İstediği oldu Zehra'nın.
Şundan bir tane vardı.
Zehra, Zehra'cığım.
Ay Zehra al şimdi.
Bana bak, böyle güzel mi? Hepsini senin önüne verdim. İstediğin oldu mu? Hepsini senin önüne verdik. Arkadaşlar Zehra sabahtan beri ağlıyor. Çünkü bunların hepsini istediği için biz de video çekmek için başta vermedik ama şimdi hepsi önünde. Al. Şimdi ne saymadık? Bonibonları.
Beş.
Tamam. dört. beş tane de bonibon.
Göz jelibon.
Bir tane sakız.
Bir tane de bundan vardı. beş tane de göz jelibon vardı. Bunlardan da var mı?
Evet.
Üç, dört, beş.
Tamam. Arkadaşlar gerçekten hepsini bulmuşlar. Ya bir şey söyleyeyim. iki dakikanın içinde hepsini nasıl buldunuz siz?
Ebrar'la ben girdiğimde alt, altlara baktım, buldum şuraları.
Ya ben size yavaş yavaş bulun demedim mi? Arkadaşlar hiçbirinin neredeyse göstermedim bu yaramazlar yüzünden. Çünkü ışık hızıyla hepsini buldular. Hadi o zaman.